Ne yaptılar ama da ne dediler? Öncelikle bir kere şöyle, Hindistan'daki programı önemsiyorlar. Çünkü Hindistan'da biliyorsunuz ilk başta başlarken hani bir para yatırıyorduk. Uzaktan remote mining yapma işi vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir takım daha ilk başladı bu double band, triple band işleri, işte sevkiyatla ilgili sıkıntılar Hindistan'ı bayağı bir sıkıntıya soktu aslında.
Abi şey diyeceğim ilk önce.
Hindistan'da Hı.
Hindistan'daki mevzuyu bilmeyen çok fazla kişi var. Çok az onu da özetleyebilir miyiz?
Hı. Şöyle yani şimdi Hindistan'da tabii şöyle, burada amaç bir taraftan servis satmak ayrı, bir taraftan da bazı ülkelerde bazı üreticiler var. Bunlar da işte bu RTK, GNSS servisleri için önem arz ediyor. Oradan teknoloji çıkıyor çünkü.
Hı hı.
O yüzden Almanya bunların başında mesela. Hindistan'da da böyle bir şey var. Dolayısıyla Hindistan'da da aktif olmak istiyorlar orada. Tabii bizim şey izin verirse ben çok fazla zoom etmeden anlatmaya çalışacağım.
<laughs> Harita.
Benim bir tuhaflık var ya, browser'da bir sıkıntı var, bilmiyorum. Modemi açıp kapatmak istemiyorum.
Evet.
Sonuçta Hindistan'da büyük bir alan Hindistan.
Hı hı.
Dolayısıyla orada Hapta mıydı? Hepta. Hepta Network diye bir şirketle anlaştılar.
Evet, Hepta.
Bu Hepta telefon endüstrisinde, iletişim endüstrisinde faaliyet gösteriyor. Bunlar aynı şekilde Helium ağlarını da kuranlar, Helium Network'ü de kuranlar.
Hı hı.
Aynı şekilde işte şey demişler, biz buraya hani GEODNET kuracağız. Fakat tabii Hindistan çok büyük bir yer buraya yatırım yapmak için. Dolayısıyla ülkeyi kapsamak istediler ama tabii burada Hindistan çok büyük bir alan. Fakat tabii birçok sorun çıktı.
Hı hı.
Ülke büyük, internet problemleri var, elektrik sorunları var. Dolayısıyla o iş düşündükleri kadar hızlı gitmedi. Dolayısıyla orada tabii yatırım yapan insanları da mutlu edemediler. Ama bir süre sonra tabii bütün bu sorunlar aşıldı. Dolayısıyla burada ne yapıyorsunuz? Bir miner satın alıyorsunuz. Bu miner'ı hiç görmüyorsunuz. Bu miner GEODNET tarafından şeye gönderiliyor, Hindistan'a. Hindistan'da Hepta Network sizin miner'ınızı kuruyor.
Cloud mining bir nevi.
Kurduğunuz zaman evet, dolayısıyla ama iki katı kazanıyorsunuz. 2x kazanıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla o Geod tokenları alıyorsunuz. Bir sene sonra sözleşme yenilemek istiyorsanız bu seneki bedel tekrar 300 dolar ödüyorsunuz. Bir sene daha mine ediyorsunuz 2x. Olay bu. Ama bir sene sonra ben istemiyorum. Artık ben 2x mine ettim istemiyorum. Bana cihazı geri gönderin. Mesela önceden cihazı geri gönderiyorlardı. Fakat onun mümkün olmayacağını zaten söylemiştim o zaman.
Hı hı.
Şimdi replacement dedi toplantıda. Yani sana GEODNET yeni bir tane cihazı kendisi gönderiyor. O orada kalıyor senin cihazın.
Hı, daha mantıklı.
Dolayısıyla mantıklı ama yani sonuç itibariyle oradaki kesintiden her şeyden etkileniyorsun. Başka bir ülkede cihazın. Bir sene kilitliyorsun işi. Yani yerin yurdun varsa ülkende koy daha iyi. Hem cihazın senin hem farklı durumda aksiyon alabilirsin.
Evet.
Yani bir nevi stake aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla sistem çalışsa düzgün belki şey olabilir ama başka bir ülkeyi zengin ediyoruz. Ben ona da karşıyım mesela. Aynı olayı o zaman bizim ülkede yapsınlar.
Evet, yani orada bir 2x'lik teşvikleri var.
Evet. Evet. Dolayısıyla ama tabii orada kazanç, başka kazançlar var işte. Yani buradaki o network'ün çalışması falan filan orada başka firmaların da şeyine gelecek. Buradan yeni bir takım teknolojiler çıkacak çünkü o yüzden Hindistan'ı önemsiyorlar.
Hı hı.
Neyse, olay bu.
Anladım.
Dönelim bizim şeye. Ama da başka ne konuşuldu? Önemli konu buydu. Hindistan'a vardı. 91 tane SüperHex açmışlar.
Sonra evet
Ondan bahsettiler. Bu 91 tanesinin 90 tanesi dolmuş. En az 90 tanesinde bir tane cihaz var.
ve ortalama 6.3.
Ortalama 6.3 çarpanla gitmiş. Tabii bunlar hep hesap işi arkadaşlar. Yani oradan sonuçta işte 20 milyon token. Sonuçta bütün bu stake geliri, işte çarpanların toplamından ekstradan bir 20 milyon GEOD token'lık bir emisyon doğuyor. İşte totali vereceği ödülle birlikte 20 milyon token bu iş için. Ama tabii şöyle düşünüyorsun. 91 hücrenin hepsinin dolduğunu düşünüyorsun. O zaman bu iş geçerli. Ama sonuçta maksimum 20 milyon olabilir şu an için.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi faz 2'ye geçiyor. Faz 2'ye geçtiği için bu sefer 200 tane SüperHex açıyor. Fakat tabii kurallar değişiyor. Onu konuşuruz şimdi. Bakalım ne kadar stake verecekler. Ama verecekleri stake büyük bir ihtimalle bu 20 milyon token'ı kapsayacak bir şekilde bir stake olacaktır.
Evet.
Şöyle hesaplayalım. Biz kaçtı? 50 bin GEOD mu stake ediyorduk? Tabii.
50.000 stake ediyorduk. 0.03'tü o zamanlar.
Şöyle yapalım. Yine 50 bin yapsa çarpı 200 desen 10 milyon zaten stake kitlemiş oluyor.
Hı hı.
Anladın mı? Yani yarısını yine kitletmiş oluyor sana. SüperHex için.
Evet. O yüzden sürdürülebilir olması için 2 ile 4x modeline dönüyoruz gibisinden bir şey anladım ben.
Evet. Orası öyle tabii ki. Yani şimdi onu zaten söyleyeceğim. 4x veya şimdi tabii onların beklentileri şeydi. Yani 4x'te çoğu yerin kurulmasıydı. Ama bu işte şimdi herkes bir saflık dönemi yaşıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla bütün firmalar açısından söylüyorum. Yani bu gamification dediğimiz hani iş projenin amacı dışında oyun oynama işine geçtiğimiz zaman bazı bölgelerin çok net bir şekilde hani kimsenin ulaşılamadığı bölgede SüperHex bırakıldığı ve sonrasında oranın kurulmadığı uzun süreç sonucunda ve 12-13x'lerde kurulan yerler var. Şimdi bakın Amerika'da harita çalışıyor mu bilmiyorum ama bir şöyle bir şey yapacağım ya.
14x çok fazla var o tarafta. Peki 200 yeni Süper X 200 tane mi açılacakmış toplamda?
Bu açılır dursun.
Bunu söylediler mi?
200 tane açılacak.
200 tane Süper X.
Nisan'ın başında açılacak.
Evet, 31 Mart'tan sonra.
Olay şurada döndü arkadaşlar. Amerika'nın şu bölgesinde döndü. Buradaki SüperHex'leri, buradaki SüperHex'ler arkadaşlar çok uzun süre bekledi multiplier. Boş bekledi. Sonra bir anda 12x'ler falan filan buralara bakın 11x alan var.
Hemen yanında 5.5x var.
Evet.
Boştu bunlar. 11x'e kadar boştu. Çok hızlı bir şekilde tık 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 kuruldu bunlar. 21 day 19 hour. Bakalım. Şu kuruldu arkasından. Bunlar da aynı şekilde. Bekledi, bekledi, bekledi. Sonra bir anda başladı buralar kurulmaya. Sonuçta burada birisi parayı kaldırdı. Baktığınız zaman şu zonda San Diego tarafında.
Ya fena bir para var ortada.
Burası, bu zaten geri kalan zaten o 6.5'e ortalamaya çıkan yer burası dünyada. Bu orası olmasaydı muhtemelen 4x 4.5x'te kalacaktı. Neyse, önemli değil.
Evet.
Yani sonuçta buradan bir ders çıkarttılar ki bence de yani o çarpanlı teşvik mekanizması çok saçmaydı yani. Yani şöyle söyleyeyim. San Diego'yu 12x'te oradaki 4 tane hex'e 3'er cihaz koyup yani 12 cihaz parası la Amerika'da şu an yaşardın.
Hı hı. Ya çok rahat yaşardın abi, çok rahat yaşardın.
<laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani ama gidip fıstık gibi hayatını kurardın orada yani.
Ya 4x'te 720 dolar diyorsun baktığında 4x'te bir cihazın getirisi.
Çok rahat bir şeydi. Tabii. Tabii. Aynen öyle. Çok büyük paraydı.
10x'te yani ortalama bir çalışanın maaşından fazla alıyorsun.
Neyse gelelim. Çok ciddi para orası yani. Velhasıl sonuçta
Utku abi bir yorum yapmış. Ben bundan normal bir durum görmüyorum. İyi yapmış yapan. Sonuçta kuralları oluştururken dikkat etmeleri gerekirdi diye.
evet. Yani işte diyorum ya, bir saflık dönemi oluyor herkesin. Bazen hani biz çok şey söylüyoruz onlarla konuştuğumuzda. Çok şey konuşuyoruz ama <clears throat> bazen ne yaparsan yap hani herkes biz bir biliriz, biz ne yaptığımızın farkındayız deyince sonra olunca olaylar geri dönülmez bir noktaya giriyor.
Hı hı.
Sevdiğim şey şu, bir şey söz verdikleri zaman yapıyorlar. Yani kuralı yol ortasında değiştirmiyorlar. Kimseyi de mağdur etmiyorlar. O güzel bir şey.
Evet.
Dolayısıyla mesela geçen gün biliyorsun Wingbits'i konuşmuştuk. Bak pat diye Wingbits'te şimdi SüperHex hikayesi bitti. SüperHex diyorum. Hex hikayesi bitti. Şimdi herkes bulunduğu yerin hex'ini oluşturuyor. Yeni bir yapıya geçti. Tamam da hex'leri alan adamlar ne oldu? Oraya gidip belki bilmem kaç yüz kilometre yol gitti adam oraya antenini kurmak için.
Hı hı.
Şimdi diyorsun ki artık hex diye bir şey yok. Bakalım. Yani önemli olan şeyler bunlar yani kullanıcıyı mağdur etmemek, geçmişe dönük bir hak kazandıysa onları devam ettirmek. Bakın halen daha ilk girenler hani 100 metre kuralı olmadan işte ne bileyim aynı hex'in içinde 5-6 tane istasyon olan bölgeler var. Mesela onlara da mesela izin vermeyebilirlerdi. Ama o zaman öyleydi şartlar ve onlara o hizmeti sunuyorlar halen daha. Bu güzel.
Evet.
Dolayısıyla evet bu 200 tane hex açılacak. Bunlar dünyanın birçok yerinde açılacak. Üstüne basa basa söyledikleri şey de şu. İhtiyaca yönelik projeyi destekleyecek, kapsam alanını genişletecek, eksik olan bölgelere ağırlık verecekler. Tabii ki muhakkak yani bizlerden de bir tavsiye alacaklardır. Ama bunun ne kadarını gerçekleştirecekler onu göreceğiz. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Ülkemizde de az buz SüperHex yok. Yani ülke açısından bayağı şanslıyız yani o konuda.
Fazlasıyla var.
Orada bizim bayağı bir etkimiz oldu. İlk SüperHex şeyinde, dalgasında verdiğimiz önerilerin %80'ini açtılar.
Hı hı.
Bir tane kendimizi açalım dedik. Onu açtıramadık. Öyle <laughs> söyleyeyim.
Ya bu da bence şeyden dolayı, Teknosorex'in ilişkilerinden dolayı olduğunu düşünüyorum ben bir tık.
Evet. Ama işte terzi kendini söküğünü dikemez de kendi yerimizi açamadık. Mesela bu şeye, Çeşme'ye şuradaki hex'i istemiştim.
Evet, Çeşme.
Orayı açarsanız iyi olur diye. Ama orayı açtıramadık. Açmadılar. Neyse yani sorun yok. Ama %80'ini açtılar. İkinci dalgada yine bir liste verdik. Orada çok az açtılar. Ama dünya genelinde de çok az, çok, çok açtılar. Şimdi bu 200 tane SüperHex'te ne olacak göreceğiz. Dolayısıyla bu işin bir garantisi yok. Ama önemli olan şey şu. Yeni açılan SüperHex'ler farklı renkte olacak. Kenarında bir çerçeve olacak.
Hı hı.
SüperHex'in içerisinde ilk biliyorsunuz şu anki var olan SüperHex'lerde içine ilk kurduğumuz cihaz diyelim ki işte 10x çarpanı var diyelim SüperHex'in. Şimdi rahat hesaplamak için ya da 8 diyelim. İlk giren cihaz 8x çarpanını alıyordu.
Evet.
İkinci gelen cihaz onun yarısını alıyordu.
Hı hı.
Üçüncü gelen de yine ikinci cihazın aldığını alıyordu.
Yarısını alıyordu.
Yok, ikinci cihazın aldığı kadarını alıyor.
Evet. Evet.
Yani 8x, 4x, 4x alıyordu. Toplam 3 cihaz koyabiliyorduk çarpan alabilen.
Evet.
Diğer koyacaklarımız normal yine 1x alıyordu. Şimdi buradaki SüperHex'lerde her bir SüperHex'te bir cihaz alacak arkadaşlar. 2 ve 3. almayacak.
Hı, tek olacak.
SüperHex'e giden, yani yeni SüperHex'e giden ilk cihaz oraya kaç çarpan atandıysa bu süreli mi olacak?
Hı hı.
Yoksa burası 2x'lik, burası 4x'lik diye de belki ayrılabilecek. Onu bilmiyorum şu an. Orası çok şey değil. Net değil. Dolayısıyla süreli olabilir belki de. Hani 2x'te başlatıp 3x, 4x yapıp bitirebilir. Öyle bir şey koyabilir oraya.
Evet.
Dolayısıyla tek bir cihaz olacak. İkinci en önemli kural şu. Buraya cihaz kaydıramayacağız.
Ondan bahsettiler mi? Ben onu duyamadım ama kaçırmış olabilirim.
Evet. O yok, ondan bahsediyor. Kaydırmadan bahsediyor. Yeni cihaz alınacak yani oraya. Öyle söyleyeyim.
Peki bu Special NFT falan diyorlardı.
Çünkü
Holiday Special NFT falan konusu.
o şey ya, şey için normalde bu şey zamanında NFT dağıttılar ya bunlar. Hatıra şeyli.
Ha bir şey Black Friday.
Bazılarına token aldık. Evet, şimdi Black Friday normalde şimdi herkes mail atarsanız Sharon'dan size dijital bir NFT geliyor. Geodnet'in.
Hmm,
Şey için, yani cüzdanınıza tutmak istiyorsanız ama herhangi bir değeri yok. O yüzden hani bir anlamı yok yani.
anladım. Sembolik.
Bir satış hani belki bundan 10 sene sonra bir koleksiyon değeri olur da o zaman işte 3000 tane dağıtılmış deyip biriktirmek isterseniz mail atın alsın. Ama bence çok bir şey değil. Uğraşmaya değmez diye düşünüyorum yani o NFT ile ilgili.
Anladım.
Bir kıymeti olan bir şey değil yani. Dolayısıyla burada önemli olan husus yani açılacak hex'e ilk giren cihazın tek alması, ikincisi de yeni cihaz olması gerekiyor. Ki bu mantıklı. Bence de mantıklı. Çünkü Projenin amacına hizmet etmiyor ki öteki türlü. Yani şu an haritaya baktığın zaman şu an mesela SuperX'ler 20 tane açılsa ve kaydırma olsa inan bir ay içerisinde haritadaki bütün bizim istasyonların kapsam alanları değişir.
Hı hı. Evet, çok saçma bir durum oluyor.
Dolayısıyla kapsam alanı sabit olması lazım ki biz de bölgede hizmet var diyebilelim. Mesela bizim için önemli. Mesela yarın bir kuvvetle muhtemel şu Yozgat bölgesinde biz bir tane kapsam alanı, Kayseri Yozgat arasında şu bölgeye bir tane istasyon koyacağız.
Hı hı.
Burada tarımsal bir önem arz eden bir bölge var. Buraya kapsam alanı almaya başlıyoruz. Dolayısıyla bizim için önemli yani. Orada o istasyonun sabit kalması önemli. Belki bundan önceki AMA'da şey konuşulmuştu. Onu sordular mesela. Mike henüz onunla ilgili bir cevap vermedi. Şimdi biliyorsunuz %98 RRR değeri istiyorduk ya NFT almak için.
Hı hı.
%99.5 ya da öyle bir değer belirleyip top seviyede onun üstünde kalan istasyonlara ekstra bir ödül gelebilir.
Hı, teşviklendirme.
Evet, yani online oranını arttırsın diye. Çünkü %98 hesap yapmıştık seninle. Ayda 12 saate denk geliyor.
Evet.
12 saat uzun bir süre. Yani şimdi şöyle düşün. 12 saat gün içinde 2 güne gelse adam, örnek veriyorum, 2 gün içinde tarlayı ilaçlaması lazım. O gün hizmet yok orada ve drone'la senin yüzünden ilaçlayamıyor orayı.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Evet, mantıklı bir şey olur o.
Dolayısıyla onu daha yukarıya çıkartmak isteyecekler büyük ihtimalle ileride. Belki o zaman istasyon kurulumlarımızı işte ne bileyim bir power bank ya da bir UPS falan belki koymamız daha iyi olur.
Hı hı.
Daha fazla ödül almak için söylüyorum. Şu an için ama böyle bir şey yok. Ama bunun sinyalleri var gördüğüm kadarıyla. Yani istenen şey 98'in üstünü hedeflemek.
Evet.
Bu önemli.
Evet, SuperX'lere cihaz kaydırma olayı bitti. Yani yeni cihaz olması gerekiyor. Eski SuperX'lere kaydırma devam edecek mi peki?
Şu anki SuperX'lerin kurallarında problem yok. Şu an gidip şu an var olan SuperX'leri halen cihaz kaydırıp kurabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Bir sorun yok. Onlar da kural neyse aynen devam ediyor. Bakın geçmişe yönelik bir şey değiştirilmiyor. Onlar zaten biliyorsunuz ne kadar stake periyodu kaldıysa o kadar süre boyunca çarpanla devam edecekler. Onlar bittiği zaman stake süreçleri onlar normal şeye dönüşecek. Normal istasyona dönüşecekler.
Tarih belli. Dediğim gibi 31 Mart sonrası. Yani sonrasından sonra net bir tarih yok.
Evet, Nisan başı.
200'de birden açılacak diye de bir şey yok. Part part açılabilir. Aralıklarla açılabilir. O da zamanla göreceğimiz bir şey.
Evet. Evet, yani burada işte Nisan başı gibi diyelim ona. Geçen en son bizim canlı yayında da bahsetmiştim hatta AMA'dan önce. Hani eğer bu konuda şimdi ülkeye şimdi hiçbir şeyin garantisi yok. Bunu da sözünü de bizim vermemiz yanlış olur. Çünkü gerçekten nereye açılacağını bilmiyorum.
Hı hı.
Önerilerimiz var ama önerimizde de aşağı yukarı zaten herkes neresinde olacağını biliyor. Nerelerin olabileceğini tahmin edebiliyor.
Tarım bölgelerinden yola çıkarak aşağı yukarı.
Yani baktığın zaman oraları daha önemli olacak. Tarımla öne çıkan bölgeler.
Zaten kabak gibi parlıyor harita hani bazı yerler.
Yani dolayısıyla Çünkü bizim de işimize yaraması lazım. Bizim işimize yaraması demek Geodnet'in işine yaraması lazım. Sonuçta okul vardı, Geod'la aynı gemideyiz. Tabii ki önerilerimiz olacak. Nereleri olabilir diye. Onları yine konuşuruz gruplarda. Hani farklı şeyler.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani insaflı davranmak lazım bir şey isterken. Ona göre bir yol bulacağız artık. Eğer bizim söyleyeceklerimizi dikkate alıp açmaya devam ederlerse aynı şekilde muhakkak bizim ülkede de açılır. Ama kaç tane açılır? 10 tane mi açılır? 20 tane mi açılır? Bir tane mi açılır? Ne bileyim, Kastamonu'na mı açılır? Erzurum garanti açılır mı? Onu bir şey bilemem yani.
Hı hı.
Onu göreceğiz.
Can Bey, ön siparişlik bir durum yok. Yani ön siparişe göre bir şey yok. Elinizde cihaz varsa bir an önce kurmanız, bölgenin NFT'sini almanız sizin artınıza olur.
Ön siparişe şeyi söylüyor. Tabii şu an stokta cihaz yok ya.
Hı hı.
Yani diyelim ki cihaz almak istiyor. Ya da Hex açılacağı bir bölgede yeri var. Dolayısıyla dur ben bu Hex'leri açıl gördüğümde elinde bir cihaz olmasını isteyebilir kişi.
Hı hı.
O zaman haliyle şu anki dalgaya baktığın zaman Mart'ın 3.
Hazırda tutabilir.
haftası biliyorsun şeyler gelecek.
Evet.
Sonraki parti mal gelecek. Dolayısıyla oradan ön sipariş. Zaten var ön sipariş veren.
Evet. 20 adet, 20-25 adetle sınırlı o da.
Verenler değil. 20 tane ön sipariş açtık biz. Biz daha fazla getireceğiz. Çünkü bizim de ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ama 20 tanesi ön sipariş açık. Yine şöyle söyleyeyim. O konuda bir açıklama yapalım. Orayı bir önce bir netleştirelim.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar Hex'in bir ID'si var. Tamam mı? Mesela şurada Bursa özelinde bakalım açılırsa. Bakın bu Hex'in burada bir ID'si var. Hexagon ID. Ve bu Hexagon ID'ye baktığınız zaman buna göre bir şey NFT tanımlanmış burada.
Evet.
Görülüyor mu? Ben geç mi geliyor ekran?
Evet, gözüküyor.
Ha. Şimdi burada bakın bir bağlı ve bir sorun yok. Ama bu arkadaş bu cihazını alıp şu hex'e koysaydı NFT'si de birlikte gelecekti buraya. Yine NFT'li cihaz olacaktı. Fakat burada bir çarpı görecekti.
Hı hı.
Hatta ben size onu da göstereyim. Bakın NFT'de çarpı var. Niye? NFT ID'si ile SuperHex'in Hex'in ID'si tutmuyor birbirini.
Evet.
Yani buranın cihazı değil bu. Bir yerden kaydırılmış buraya.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi böyle bir senaryo ama tabii bu kural çok önceden olduğu için bu cihaz devam ediyor burada kazanmaya. Hani kural değişiminden sonra. Ama böyle bir durum söz konusu. Şimdi siz gidip Hex'i değiştirdiğiniz zaman, başka yere taşıdığınız zaman sizin de NFT'niz böyle olacak. Yani sizin süper power bu SuperHex için geçerli. Dışarı çıktığınız zaman sizden önce bir NFT'li cihaz varsa bu Hex'e ait, o zaman siz ikinci planda olursunuz. Yoksa hiçbir cihaz, siz geldiğiniz için ilk NFT'niz geçersiz bile olsa orada NFT'li gibi davranır cihaz.
Peki ondan sonra başka bir cihaz gelirse NFT kuralı full tam işliyor.
Siz yine aynı şekilde devam edersiniz ilk gittiğiniz için.
Evet.
Anladım.
O yüzden NFT'leri cihazdan cihaza transfer edebiliyorsunuz ya.
Hı hı.
Yani benim mesela diyelim ki şu 867 numaralı NFT hangi hex'te olduğunu biliyorum. O hex'e mesela bir cihaz koydum. Bu cihazla öteki cihazı bağlayabilirsiniz panelden. Dolayısıyla NFT de ama cihaz unutmayın. Bir cihaz bir kere NFT alabiliyor. Yani gidip bu NFT'yi gidip birine sattınız diyelim. Satmanız da mümkün. Cihazı satmazsınız. NFT'yi satarsınız. <clears throat> Bu da mümkün. Ama NFT'yi sattıktan sonra cihazınızı başka bir hex'e de taşısanız bir daha NFT kazanmaz. Bir cihaz bir kere NFT alıyor hayatında. Başka ne konuştuk ama da başka bir şey konuşmadık yani bildiğim kadarıyla.
Başka
Stake tekrar devam edecek. Governance gelecek bundan sonraki aşamada. Yani aynı Helium'daki gibi artık bazı kararları bizler token vererek oylayabileceğiz.
hip oylamaları gibi.
Evet, çünkü tamamıyla bağımsız bir blockchain şeyine dönüşmen gerekiyorsa bunları yapmak zorundasın.
Hı hı.
Bunların adımları var işte. Bunlardan bir tanesi governance. Sonrasında işte node'lar gelecek.
Uygulama için bir şey söyler mi? Mobil uygulama vesaire.
Yok, mobil uygulama arkadaşlar. Mobil uygulama sadece miner'cı için lazım. İstasyon. Mobil uygulamayı Geode yapması için bir neden yok. Yapmaz yani. Şu an ondan çok daha fazla öncelikleri var. Yani mobil uygulama şu an için ben bir beklentiye girmemek gerekir.
Bir şey vardı. DEX konusu. Jack ve DEX'ler konuşuldu biraz da.
Evet, onu da orada işte yani soruların arasında vardı.
Detayına hakim olamadım onun da.
Onu da yuvarladılar, geçiştirdiler. Bunu kötü olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Planları var. Birçok evrak işi var o işin. Ben daha önce konuştum da şunu söylüyorum. Yani her bir borsaya girmek, sen de biliyorsun ki kolay bir iş.
Evet.
Yarın gidip bir borsada adam kendini listeleyebilir.
Hı hı.
Basarsın parayı.
Tabii.
Sırf parayı da basmak değil. Borsaların birçok istekleri oluyor. Eğer siz listelenmek istiyorsanız. Dolayısıyla onların istedikleri şey borsaların ona gitmesi.
Evet, çünkü biraz para veriyorsun.
Dolayısıyla onların kurallarına göre gitmek istiyorlar. Evet.
Biraz da coin veriyorsun.
Hem para, evet, çünkü bu işte borsa kazanıyor arkadaşlar.
Coin'i yükseltince geri satıyor. Evet.
Evet. Proje zaten bir noktaya gelmek üzere. Şu anki pozisyon da iyi. Ama 5000'i geçtiğimiz zaman çok önemli bir mihenk taşını geçmiş olacağız. 5000 önemli bu sektörde.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ondan sonra da artık istenir. Ama şu anki yapı da kötü değil. Yani swap konusunda açıkçası şahsi fikrim, ben memnunum. Daha stabil.
Yani en azından fiyat stabil gidiyor. Evet.
Yani geçen gördüğünüz bir dalgalama yaşandı. Geldi, döndü, dolaştı, yine 0-1'e oturdu.
Bir düzeltme geldi. NFT boş heksagona taşınınca sorun olmuyormuş.
Heh, tamam.
O yüzden zaten bağlantılı gözüküyor muhtemelen.
İşte boştasın. Dolu hexagonda sorun var.
Evet.
Dolu hexagondaysan sıkıntın var. Şimdi baktığın zaman haritaya ya peki o zaman niye bu böyle olmuyor diye sorabileceğin çok şey var. Çünkü niye? Zaman içerisinde değişen kurallar. Ama o kurallar çıkmadan önce kurulu olan cihazlar halen daha eski kurallara göre çalışmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla hani bazen haritadaki anlam bu söylediklerimizle çakışan, örtüşmeyen birçok konu da görebilirsiniz. Dolayısıyla her şeyi kendi şey içerisinde değerlendirmek lazım. Ne zaman kurulduğu ile ilgili bakmak lazım. Yoksa şu an İstanbul'daki cihazın yarısı yarım ödül alması lazım.
<laughs> Evet.
Ona bakarsan. <laughs> Yani. Ya da Romanya'daki cihazlar gibi.
Hı hı.
Onun dışında ama bir CEX, bir DEX listelemesi bu olabilir. İki konu var önemli olan.
Hexagon'u kapatmak için.
Kurmak isteyen kişi varsa ve Hex bölgesinde Hex açılabilir, açılmaz. Bunun garantisi yok. Bu bir risktir. Hani açılıp açılmayacak. Sırf bunun için alıyorsanız risk almak zorundasınız. Şu an. Dolayısıyla hani bu pre-order'da sipariş vermenizi öneririm. Çünkü ondan sonra zaten hani şeyler açıldığı zaman elinizde cihaz olacak. Tam o tarihlere denk geliyor zaten.
Evet.
Mart'ın 3. haftası. Hadi kargosu margası yine ortasını bulur Mart'ın. Dolayısıyla Nisan'da beklersiniz bölgenizde SüperHex açılır mı diye. Ama dediğim gibi böyle çok sıkışık tıkışık yerlerde Hex beklemeyin. Yani şöyle söyleyeyim, Akgün soruyor.
Yani geri geldiğinizde
Senin NFT'in varsa, gideceğin hexagon boşsa hiçbir sorun olmaz.
hı hı. 37 gün NFT olduğu bölgeden uzak olursan NFT inaktif oluyormuş.
Heh.
Gidiyormuş. Ya zaten 37 gün cihaz kapalı olursa NFT'nin iptal olduğunu biliyordum. Taşınınca da oluyormuş. NFT'nin mantığı nedir açıklayabilir misiniz?
Ama
Evet, sana bırakıyorum Engin abi.
açıklatan sen. Niye?
<laughs>
NFT bunun niye? NFT aslında bir şey, cihazınızda bir önce, yani aslında konum tapusu diyorduk bunu ilk başta.
Tapu. Evet, tapu.
Tapu gibi, dijital tapu gibi bir şey baktığınız zaman. O Hex'te 30 gün boyunca %98 uptime diyeceğim ona. Aslında bir sürü kriteri var uptime'ın. %98 uptime'ı yakaladığınız zaman size o konumun NFT'sini veriyor. Bu da size birçok konuda aslında bazı ayrıcalıklar sağlıyor.
Avantaj sağlıyor. Evet.
Yani işte Hex'e ikinci bir cihaz geldiği zaman sizin kazandığınız ödülün yarısını kazanıyor ama siz NFT'li olduğunuz için tam ödül almaya devam ediyorsunuz gibi.
Ya sizi koruyor orada. Tam ödül almanızı garantiliyor.
Evet.
Evet, bu şekilde. Başka bir şey benim aklıma gelmiyor zaten. Kısa bir ama oldu.
Evet.
Çok da bir şeye değinilmedi.
Yani bütün bunlar zaten beklediğimiz şeylerdi. Stake devam edecek. Governance gelecek. Node ve şey gelecek. Validatörlük gelecek ama bunlar sırayla.
Evet, o da bahsedildi.
Validatörlük ve node muhtemelen bence 2010-2024'ün sonuna doğru ancak olur.
Hı hı.
O zaman da zaten muhtemelen 6000 cihazı geçmiş oluruz. Çünkü şu an çok ciddi sayıda cihaz kuruluyor her gün. 50'şer gidiyoruz. 50'şer 100'er Geod şu an kuruluyor.
Afrika'ya girdiler. Burası baş. Bu güzel bir haber buraya girilmesi bu arada.
Evet.
Buralarda da olduğumuzu söyleyebilirim. Yani şuralarda da var istasyonlar, bilginiz olsun. Ama görmüyoruz. Yani bazı nedenlerden dolayı gösteremiyoruz şu an için. Ama var. Mesela bak Bosna ne kadar bağırıyor değil mi Hex için? Hiçbir yerde yok. Şuraya bak.
<laughs>
Ülkenin hiçbirinde yok. Vay be, hiç dikkatimi çekmemişti. Buralarda hiç yok.
Hayır, cihaz olan yerlere SüperHex açılmaz.
Bir anlamı yok.
37 gün. 37 gün cihaz kapalı kalırsa NFT gidiyor, iptal oluyor.
Evet, Utku'nun benden daha fazla deneyimi var bu konuda.
Gitmiyor da iptal oluyor. Eklemek istediğin bir şey var mı Engin abi?
Yok. Teşekkür ederim. Yine böyle ufak ufak yaparız arada bir.
Cihaz kaç gün kapalı kalırsa cihaz o bölgeden silinir. Bölgeden silinme yok fakat 37 gün
Siliniyor bir süre sonra. Bir süre sonra ya da başka yere kurulduğu zaman siliniyor. Silinmiyor. Yani orada bir cihaz varmış gibi gri oluyor.
yok, gri olarak kalıyor. Evet.
Ama bir anlamı yok o gri'nin. Hiçbir anlamı yok. Ama o gri olan cihaz hangisi başka bir yere kurduğunuz anda hemen oradan gidiyor zaten.
Uçuyor gidiyor. 37 gün kapalı kalırsa da NFT gidiyor.
Arkadaşlar bir konuda daha önemli bir şey vereyim. İki tane konu var. Bir tanesi lütfen geotlarda akım korumalı priz kullanın.
Dalgalanmaması için mi?
Ve evet, bir yıldırım öykümüz oldu bir yerde.
Hı hı.
Cihazın üst, yani antenine bir yıldırım düşmedi. Ama şebekeden gelen bir problem var. Ve bu cihazın içerisindeki yani adaptör muhtemelen bozuldu. Adaptörü şu an elimizde değil. Ama cihazın girişinde bir yanık var. Şu an tamir edeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Ama cihaz yanmış. Öyle söyleyeyim. Ama akım korumalı priz ve iyi bir adaptör kullanın. Akım korumalı priz hayat kurtarır.
Evet.
Yani sadece anten üstüne yıldırım düşecek şüphesiyle şey yapmayın. Anten tarafında hiçbir sorun yok. Tamamıyla şeyden gelmiş, yemiş.
Şeyden şebekeden alıyor.
Dolayısıyla lütfen dediğim gibi akım korumalı uygun bir priz bile alsanız en azından cihazınızı korursunuz. Yani ülkemizde başımıza geldiği için söylüyorum.
Hı hı. Tamam, bu kadar. O zaman abi tekrardan katıldığın için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sohbete katılan, yayına katılan herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.